Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifler yerindedir. Dostlarım, benden Battle Royale ile ilgili içerik bekliyordunuz. Alın, istediğiniz içerik sonunda geldi. Bugün sizlerle beraber özel teçhizatınızda bulunması gereken 5 en iyi silaha değineceğiz. Ama bir uyarı yapıyorum. Yani bu listedeki silahlar yani belli bir sıraya bağlı olarak vermedim. Tamamıyla gruplandırarak yaptım bu sıralamayı. 1 adet pompalı, 2 adet saldırı tüfeği, 2 adet de saldırı tüfeğimiz var. İşte vereceğim bu silahlar sayesinde Battle Royale modunda belki de en iyi oyunculardan biri olabileceksiniz. Hazırsanız listenin 5. sırasından başlıyoruz. İlk önce 5. sıradan her ne kadar nefret etsem de bir pompalı tüfeğimiz var arkadaşlar. HS0405. HS0405 bildiğiniz üzere bütün pompalı tüfekler içerisinde en fazla hasara sahip olan pompalı tüfek ve yakın menzilde one shot one kill potansiyeli en fazla olan pompalı tüfek aynı zamanda. Aynı zamanda düşük nişan alma süresiyle birlikte daha hızlı bir şekilde nişan alabilirsiniz. Genellikle bu pompalı tüfek one man squad yapan arkadaşlarımızın favorisidir. Ben çok nefret ettiğim için pompalı tüfeklerden pek kullanmayı tercih etmiyorum ama sizleri de kırmak istemiyorum. Özellikle bu pompalı tüfek one man squad veya yakın çatışmalarda oynayan arkadaşların favorisidir. Çünkü neden? Zaten yani zırh basmışsınız. Kimin umrunda? HS0405'i kullanın bitsin. Ayrıyeten HS0405'in tek atmasını garanti etmek istiyorsanız efsanevi pompalı modifikasyonunu, ayrıyeten efsanevi uzun menzil modifikasyonunu da Battle Royale modunda maç esnasında bulursanız pompalı tüfeklerin hepsi, yani tek atışlı olanlar en azından tek atması garanti bir hale geliyor. İşte HS0405'in de mermi yayılımı az olduğu için, ayrıyeten hedefe gitme oranı daha fazla olduğu için bu iki modifikasyonla birlikte tadından yenmez bir pompalı tüfeğe dönüşüyor. Özetle HS0405 listemizin 5. sırasında yerini alıyor. Şimdi ise listemizdeki keskin nişancılardayız. İki tane keskin nişancımız var arkadaşlar. Listenin 4. sırasında XPR var arkadaşlar. XPR bildiğiniz üzere oyundaki bufflanan sniperlardan bir tanesi. Kendisinin yarı otomatik olması ayrıyeten ona çok büyük oranda avantaj katıyor. Ayrıca yarı otomatik olduğundan bahsettim. Call of Duty Mobile'da Battle Royale modunda eğer yarı otomatik sniperlara efsanevi, yani bu sarı keskin nişancı ustası aparatını takarsanız modifikasyonunu, keskin nişancı tüfeğiniz tam otomatik o hale geliyor. SKS'dir, XPR'dır veya SVD'dir. Hiç fark etmez. Tamamıyla otomatik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde XPR'a eğer ki durdurma gücü mermisini de taktığınızda yüksek hasar verme garantiniz de artıyor. Ayrıca kendisinin menzilinin de aşırı derecede uzun olması büyük oranda size uzaktan hedefleri de avlamanızda yardımcı olacaktır. Sonlara doğru Battle Royale modunda biliyorsunuz keskin nişancılar en iyi dostlarımız oluyor. Genellikle yüksek yerlerden tepeleri keserken veya tepeden aşağılara doğru bakarken bizim bir numaralı yardımcılarımızdandır. İşte XBR bu konuda size en büyük yardımcı olacak silah oluyor kendisi. Listenin 3. sırasında ise oyunun en sevilen keskin nişancı tüfeği olan DLQ-33 var. Ama bu dizilimde bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Kendisine ait imza aparatı olan Miuwat Omega 1 şarjörü var. Bu şarjör bilmeyenler için rakibinizi geçici olarak kör ediyor. Çok oyunculu modunda zaten sniperların büyük bir çoğunluğu tek atsa da Battle Royale modunda maalesef sadece kafadan vurmanız gerekiyor. Kafadan vurmanın dışında Miuwat Omega 1 şarjörünü eğer Battle Royale modunda rakibinizin zırhına isabet ettirmeyi başarırsanız rakibiniz kör oluyor. Ayrıyeten rakibiniz yavaşladığı için anında onu indirme avantajı elde ediyorsunuz. Özellikle bu oyunun sonlarına doğru yüksek noktalara pusarak oynuyorsanız eğer benim gibi, bu sayede bu aparat sayesinde rakibinizi kör edebilir. Aynı zamanda o körlük durumundan faydalanarak onu da indirebilirsiniz Battle Royale modunda. Zaten bir sniper tüfeğinde olan bütün özellikler DLQ'da mevcut. Ama dediğim gibi DLQ'yu diğer sniperlardan ayıran en temel özelliği Battle Royale modunda, eğer ki bu şarjörü takarsanız bu Omega 1 şarjörünü rakiplerinizi hiç zorlanmadan haklamanızı sağlayacaktır. Şimdi ise listenin ikinci sırasındayız. Şimdi ise taarruz tüfeklerimizdeyiz arkadaşlar. En iyi taarruz tüfekleri arasında ikinci sırada Oden var arkadaşlar. Oden belki de yani şaşırdınız biliyorum ama Oden genel olarak gayet yüksek hasara sahip bir saldırı tüfeği aslında. Kendisinin mermilerinin büyük kalibre olması rakibinizin zırhlarını 3 atışta veya 5 atışta kırmanızı sağlıyor. Öte yandan kendisinin namlusunu uzatmadan devasa susturucu takıldığı zaman menzili ciddi manada uzuyor ve bu sayede silahın tam potansiyelini de görebiliyorsunuz. Özellikle orta ve uzak menzilde gayet büyük oranda işlev sunmakta. Hele ki susturucu zaten sizin nerede olduğunuzu bilinmesini önlüyor. Ayrıyeten zaten menzilini de uzattığı için siz rakibinizi orta mesafeden kolaylıkla avlayabiliyorsunuz. Ama orta menzilde kullanın dememin sebebi de şu: biraz ADS süresinden hafif bir taviz veriyor. Bu yüzden bu konuda da dikkatli olmanızı istiyorum. Odin listemizin ikinci sırasında en iyi saldırı tüfekleri arasında yüksek hasarıyla birlikte. Şimdi ise geldik listenin zirvesine. Listenin zirvesini tahmin etmek hiç zor değil. Oyunun en popüler ve en popüler saldırı tüfeği olan M13. M13 bir Battle Royale modu için gerçekten çok dengeli bir saldırı tüfeği. Zaten bu sezon aldığı bufflarla birlikte gayet de tadından yenmiyor Battle Royale modunda. Kendisine ağır ve susturuculu namlularının mermi hızınızı arttırması, ayrıyeten RTG dipçiğinizin de çok yüksek oranlarda ADS sürenizi kısaltılmasına yardımcı oluyor. Hele ki Hızlı atışlı silahlar M13 gibi, Makon gibi, Kilo gibi ama M13'ten bahsedecek olursam M13 yüksek mermi hızıyla birlikte rakiplerinizin zırhlarını daha hızlı bir şekilde indirmenizi sağlar. Yakın ve orta çatışmalarda özellikle oyun sonlarında bir numaralı dostunuzdur kendisi. Hızlı atışlı olmasına rağmen yüksek hasarıyla birlikte zaten zırh kırıldıktan sonra rakibinize ciddi manada hasar verir. Özellikle gövdeden kafaya doğru odaklanırsanız M13 ciddi manada yüksek hasar potansiyelini de ortaya koymuş oluyor. Evet dostlarım, bugün sizlerle beraber en iyi 5 Battle Royale silahını sizler için derledim. Bunlardan hangisi sizin favoriniz veya bu listenin dışında favori bir silahınız varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için diğer videolarıma da yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.